Salam dostlar, necəsiniz? Mən bugün sizlerle bir oyun oynayacağım. Oyunun adı Driving'dir. Və bu oyun çok muhteşem bir oyundur. Lütfen kanalıma abone olup like'ları açıp bildirimleri unutmayın. Ve eğer sizin istediğiniz oyun varsa mənə də deyin, adını da gəlin. Bunun səsi çoxdur. Mənim səsimi qısacağım və bir dəqiqə ölüm. Bunun səsini kəsim, çoxdur. Ha, deyim, oynaya bilərsiniz rahat. Və lütfen mənə destek olmayı unutmayın. 1000 aboneye istiyorum. 1000 abone olunca hedefime ulaşacağım. Ve videodan para çıkartıp sizlere IBAN'dan gönderebilirim. Ve 120 ile gidiyoruz. Çok hızlı olalım. Anama deyin. Lan ya, öldük. En kolay parking. Ben park etmede bir ustayım, uzman falanım. Ve bana abone olup bildirimleri açarsanız daha kaliteli videolar gelecektir. Evet dostlar, kaldığımız yerden gelelim. Benim az önce işim çıktığına göre videoyu durdurmak zorunda kaldım. Ha ve sözümün yanında kaldım. Bana abone olup bildirimleri açıp ve like atarsanız para kazanı videolar çok güzel olacak, kaliteli falan filan, ne bileyim. Siz istediğiniz oyunlar varsa söyleyin, oynayayım ben de. Sadece 10 like. 10 like gelirse bu videonun devamı gelecek. Ve pul kazanmak isterseniz size yorumlara yazın, ben de pul videosu çekeyim. Pul yazmayı öğrenin. Pul videosu çekin. Konuşamadım ya. Pul videosu çekeyim. Ve sizlere necə pul kazanmayı öğrenir. Videoma 2 tane koymuşum. 24 saatte 200 dolar. Ne ben para filan. Az coins falan program yapmışım. Ve oyunlarda oyun falan atmışım. Kaliteli oyunlar. Ve oyun çok eğlenceli. Mesela mücadele, parkur, kazı, maden. Çok güzel oyun. Size tavsiye ediyorum. Ve istediğiniz oyunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Ben de oyunu yükleyip oynayayım.
5 dakika 5 dakika eləyib durduralım. Mesela Kapital Bank, para kazanma falan. Eğer böyle şeyler istiyorsanız size şey değil. Böyle video çekebilirim. Yükleyip. Ama bak ya 17.000 altın yükledi Kapital Bank'a. Neyse. Benim araçlarıma bakın. Benim çok fazla aracım var. Meylan yanlış dedim. Neyse artık oynayalım. Bu arabayı sürmek çok zor. Bir de tomuz yok. Vurduk ya. Şimdi vuracağız arabayı. Bunun karşısına bakın. Eğer bir tane oyun yükledim. Lan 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 lan. Oğlum biz git git ya lütfen. Arkadaşlar 20 like gelirse nereye gitti lan benim aracım? 20 like gelirse yüzümü göstereceğim. Neyse şimdi de bu araçla oynayalım. Bunu sürekli falan biliyorum. Kamyon. 20 like gelirse yüzümü göstereceğim. Söz veriyorum. Yüzümle video çekeceğim. Benim eziyetimi yitirmeyin lütfen. Çünkü çok emek veriyorum videolar falan. Ananım ne diyeyim ya. Rifle Respect Score. Şimdi bununla oynayalım. Arkadaşlar bu arada çok hoşunuza gidiyorsa yorumlara bildirmeyi unutmayın lütfen. Ve ilk yazanı sabitliyorum. Yorumu ilk yazanı sabitliyorum. Ve bu oyun çok güzel. Araba vites falan atma oluyor. Mesela vitesi arkaya attım. Mesela N'ye attım. N'de duruyor. P'da da duruyor ama park yerinde durmuyor. Güzel oluyor. Ve şimdi ya halas oyunu gidiyor. Boş vites gidiyor. Şimdi gidelim. Konya'da ben sürek biraz. Böyle sürmek de çok zor. Beceremiyorum.
Bakın arkadaşlar, son 5 like. 5 like gelirse bu videonun devamı gelecek, söz veriyorum. Ve daha kaliteli olacak, 120 FPS'te çekeceğim bu videoyu. Sadece 5 like. Ve kanalıma da abone olun. Ve aha, yaptık. Çabuk istersen. Şimdi geçiyoruz ve çok az kaldı. Çok zor lan öyle sürmek. Böyle karşımı göremiyorum. Anana deyim. Of. Neyse, bundan nefret ediyorum zaten. Bu parking güzel. Bu oyunun ustasıyım ben. Parkingin. Park etmek çok kolay benim için. Hani çok kolay. Ve şimdi aynalara bakıyoruz, yan aynalara. Sağ aynaya bakıyoruz. Yanlış yaptım lan. Rolonu ekliyoruz. Sonra iniyoruz. Ve süper. Neyse artık çıkalım. Ve arkadaşlar işte boyun yeri koydum. Ve süper oyun. Size tavsiye ediyorum. Ve işte benim kanalım bu. 5 abonem var sadece. Ve bunu da 3 saat önce koydum. Yani para kazanmak günde 200 dolar, pul kazanmak 24 saatte 20 azı. Yani bunların hepsi gerçektir ve ben de 20 like gelirse bunların çıxarışını eləyəcəm. Çıxarış göstərməm ama çıxarış eləyəcəyim. Və lütfen abone olmayı unutmayın. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bay bay.